Ne zaman lan? Ha, turnuvada mı?
Burada kapalı Uaz var.
Ben o turnuvayı da izlemedim ya.
Ben bunu alayım mı?
Sen bilirsin.
Veya
Yakıtın bittiyse.
yakıtım yüzde altmış. Bakayım fulldür bu belki.
Ha.
Tamam bunu aldım, bu yüzde yetmiş.
Umarım patlamaz sonra.
Aslında Tesla daha mı iyiydi?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Aleykümselam.
Arkadaşlar saçma sapan şeyler yazmayın. On, on- onlar bizim aramızda yani. Saçma sapan şeyler yazmayın. Ben Doch'u seviyorum, Mezarcı'yı seviyorum. Onların ekibinin hepsini seviyorum. Ben muhabbetim var mı? Yok. Şeylerle mesela Amigo'yla Gazi, onlarla muhabbetim hiç yok ama seviyorum kendilerini. Ben Mezarcı'yla var. Bir iki kere dolu oldu. Ya bunlar olabilir yani. Ben buradan ben de burada ters bir şey görür laf sokarım yani. Ondan sonra mezarcı da onu izler bana laf sokar. Bu bizim aramızda olan bir şey.
Vallahi aldım ya.
Aa senin şeydi değil mi? Ha doğru, o Tesla da çok iyi değil ya. Abi bir sağ yapsam var ya tak hemen drift'e giriyor.
Evet evet neyse Uaz aldım.
Mesela bir ara mezarcı şey yapmıştı. Can e, emülatör tokatlıyoruz yapmıştı. Ben de gittim tabletten oynayıp da şey yaptım. Mobil tokatlıyoruz yaptım. Ondan sonra İstanbul'a geldiği zaman <laughs> İstanbul'a geldiği zaman e, tartıştık böyle gülerek tabii. Bana dedi ki kanka sen niye öyle bir şey yaptın? Dedim ki sen niye dedim emülatörü tokatlıyorum diye bir şey yaptın. Dedi bu bizim aramızda olan bir şey. <coughs> Sen videonun sonunu izle anla ki falan diyor.
Sesler felaket ya.
Bilmiyorum ki.
Bak bir tane daha var ha. McLaren istersen al. Furkan. Şurada.
Ya bu şimdi bunu alayım ya.
Kilisenin altı.
Cover için bu daha iyi.
Tamam. Oyun sonuna bırakırlarsa iyi aslında da. Aa buggy var, gel gel. Hadi. Süper bir buggy var burada. Buralar dolu olabilir ya şu evler. Hiç güvenmiyorum.
Alacak mısın kanka buggy'yi sen? Almıyorsun.
Ben almayacağım.
Tamam ben aldım ben onu.
Yok yok. Ahmet almayacağım. Burada da var bir buggy.
Buggy iyi oluyor ya. Atik ya biraz.
Evet evet.
Tabii kesinlikle.
Ne var? Aha.
Biz lazım. Buna geç.
Tam önüm.
Tut bak. İşte
Hayır lan.
Birileri gelsin.
Araçla
Tamam.
Ben Ersin'i
Hadi arkadaşlar. Hadi bak.
Sağ, sağ aşağıdan geldi.
Tamam ben cover'dayım, cover'dayım ben.
aldım. Ben Ersin'i aldım.
Abi o ev dolu muymuş ya? Neyse umarım arkamız gelmez. Tam da dedim.
Araçla çıktılar oradan.
Birileri gelsin dedim.
Kim arabayla?
Ee, önümüzdeki eğimde. Bak sen görünüyor. Ben sol öndeki eve geçiyorum.
Ha solda solda aynen.
Bu şu camdan mermi geçiyordu. Şimdi geçmiyor mu?
Geçmiyor.
Geçmiyor abi.
Yo, hiçbir zaman geçmedi ki.
Hiç geçmedi abi, doğru diyor.
Nasıl geçmedi lan? Ben bir kere buradan adamın kafasına vurdum A V M ile. Tam buradan.
Bazen bug'a giriyor ya.
Hat, a, ilk geldiği zamanlar dedim ki dedim ki arkadaşlar dedim hatta buradan vuruluyor adam.
Abi dışarıda görünür gibi oluyor ya.
İki kere adamı buradan vurdum bu camdan.
Aynen aynen. Bizim çocuklar da vurdu birkaç kere abi beni.
Şeye yapışıyorsansa abi tam ondan dolayı yiyor. Tam yapışmadan sonra yemiyor.
Abi ben geçmiyor diye hiç denemedim bile var ya.
Ben hiç göstermiyorum kafama <laughs> pencereden. Direkt çökülüyor, çöküyorum hemen altına.
Cenk abi ya. Cenk abi direkt C'ye basıyor.
Arkadaşlar şu Kaos'tan bahsedenleri banlayacağım bak. Adamlarla bizim aramız zaten iyi. Boş boş yorum yapıp burayı karıştırmayın. Bu kaosu ben seviyorum. Ben mezarcıyı harbi seviyorum yani. Ee, önceden şeydi de bir soğukluk vardı da ben mezarcıyı gerçekten çok seviyorum. Ya yanındakilerle dediğim gibi muhabbetim yok ama onları da seviyorum yani, iyi insanlar. Yani buna siz karışamazsınız oğlum, hayırdır lan? Bizim aramızdaki şeylere siz niye karışıyorsunuz? İzle videoyu geç, tipe bak.
Gördüm.
Ha sağdan açılıyor, sağdan açılıyor.
Hmm, tamam sen bak Ersin'e.
O baygın.
Çok güzel.
Ay.
Ha diğeri de geçiyor. Lan kır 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 kır. Kır orayı kır. Kır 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 kır.
Hadi.
Kanka bir baygın da sol aşağıdan var. Sol bir.
Bir baygın tekrar var. Son mu baygın?
Ne açtı?
Tam zamanında açtı ama.
Şura, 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 şura baygın.
Sol baygın.
Yerdeyken
Ersin yaklaşıyorum, korusana.
Tamam bombalasana. Bombala orayı. Tamam bendesin bendesin. Rahat ol.
ben arkalarını açıyorum oranın. Ne diyorsun? Evin arkasına.
At bombayı. Orası baygın mı sol şimdi?
E, ev, e, he, evin orası baygın ama
Ha tamam. Biter biter orası. Helal. Benim kill geldi bu arada.
benimki gelmedi. Bir bomba daha atayım.
Ee, bir, bir daha mı var o zaman?
Tamam geliyor. O güdümlü geliyor kardeşim, o bende. O güdümlü bende.
Ay ne kadar kötü bir
O da bomba
Bye.
durum ya.
çekmiş olabilir.
Sorun yok
Çok kötü bir durum
Evin
sorun yok.
ya.
Oh!
Aa patlamadı.
şurasında baydım ben.
Ersin çok açılmadı. Tam nerede?
Bak orada sesini veriyor aslında. Geri gitmez umarım. Geriye görüyor musun?
Patladı mı?
Şurada bir yerde ya.
Ha bombaya gitti.
Patladım.
Tamam
Tamam.
Bit, bitti kanka, tamamdır.
finish finish.
Benimki de geldi. Helal.
Okey. Ben şöyle bir loot'a bakacağım.
Yok daha.
Ya ulan ne kadar boş yaptınız ya.
Ulan chatte moderatör yok mu ya?
Dayı hemen banlamaya geçiyorum.
Lan adam bir şey belirtmiş. Biz de ona cevap verdik yani. Hemen kötülüğümüz lan. Doğum videosunu açıklaması sonunu izle demiş. Tamam izlerim. Bu kaosta bizim bir ayrımımız yok yani. Kaos da bizim gibi.
Ben burada sanmıştım. Oradaymış demek ki.
Başkası olsa hadi neyse onlara da normalde izin vermem de.
O bayağı kitim oldu da bırakacağım ben bunu.
Ama kaos yani karşıdakiler.
Kalkan var mı fazla?
Var var gel. Bırakıyorum buraya bir tane.
Yo yo bende iki e, yani üç deyin sizin için de diyorum.
Onlar mobil, biz emülatör. Ve
E, tamam o zaman.
Bende
aramızda çok iyi.
Üçüncüyü aldım.
e, Furkan bende iki tane var.
Üç.
Fazla mı var?
Yo yo bende de iki, siz fazladan fazladan alın diye yani.
Ha tamam kardeş.
Cihan abi nereye saklanmış ya?
Yok.
Loot'unu bulamıyorum Cihan abinin. Kitleri saklamış, kalkanları.
Şurası değil mi? Bak işaretlediğim yer olabilir.
beş saniye var.
Belki adamın kalkanı yoktur.
Ee,
Yok kalkanları ayrı yere koymuş da.
ya.
Mermi alacaktım. Çantasını bulamadım.
Ha tamam. Hadi ben buggy'e biniyorum gidiyorum o zaman. Beyler.
Ee, dur. Videonun açık sonunu mu izle demiştin? Video burada da var. Sonunu izledim ya.
Aynen abi.
O çocukların hakkı, ben onlar için üzülürüm. Yoksa e, benim umurumda bile değil. Çünkü biliyorum Messi. Başka da bir şey yok yani.
Anla ki. An, anla ki.
Başka da bir şey yok yani.
Anla ki. Anla ki.
Ya, izledim. Anla ki. Ne oldu?
O ne? Chat anlayın ki <laughs> banlarım ha.
Anladım.
Anladın mı?
Tamam.
Maaşımız yok, anladın mı? Paramız gelmiyor, anladın mı?
Bu anladım.
Akşam sade küfte. Çalış çalış çalış. Anlamadı. O bir şey anla. La bak nasıl gaza getiriyor, anlamadı diyor ya. Ne küfür mü etti oğlum bize, anla, anla ki demiş. <laughs> Oğlum chat yürü gidin lan. Ya diyor ki kaos çıksın diyor ya.